Sonra siz öleceksiniz. Ölüler olacaksınız. Allah sizi bu şekilde kademe kademe yarattı. Sonra da sizi öldürecek. Sonra da kıyamet günü tekrar diriltileceksiniz. Ona göre yaşayın. Ona göre yaşayın. Öleceksiniz ve tekrar dirileceksiniz. Allah Azze ve Celle önce yaratılışı, sonra da ölümü ve sonra tekrar dirilişi kısaca anlattıktan sonra insanları düşünmeye davet eder. Ey insanlar, böyle yaratıldınız ve öleceğinizi biliyorsunuz. Bu kadar şeyleri yaratanın sizi tekrar diriltmesine mi şaşıyorsunuz? İlk defa yaratmak mı zor, ikinci kez yaratmak mı? İlkini yapan ikinciyi yapamaz mı? İlkini böyle yarattı. İkinci kez yaratmasından nasıl şüphe edersiniz? Başka bir ayette buyuruyor ki toprak, siz toprağa konulduğunuzda toprak sizden ne eksiltiyor, biz onu iyi bilmekteyiz. Yani nasıl toprağa dönüşüyorsunuz? Cesediniz nasıl toprağa dönüşüyor? Toprak nasıl sizi yiyor, toprak yapıyor. Yani biz onu iyi biliyoruz. O sistemi tersine çevireceğiz yani. Tersine çevirdiğimizde tekrar siz yaratılmış olacaksınız. Siz bile filmi geriye alabiliyorsunuz, tersine çevirebiliyorsunuz. Bizim bunu yapacağımızdan mı şüphe ediyorsunuz? Aslında her gün ölüler diriliyor. Yedikleriniz ölü ama vücudunuzda canlanıyor. Hücre oluyor, sperm oluyor, çocuk oluyor, et oluyor, kaş oluyor, saç oluyor, tırnak oluyor. Gözünüze ışık oluyor. Her gün ölüler. Yedikleriniz vücudunuzda canlanıyor, diriliyor. Toprak cansız, su cansız. İki cansızdan canlılar fışkırıyor. Tekrar dirilmenize o halde neden şaşırıyorsunuz? Allah'ın ilminin, kudretinin sonsuz olduğuna bu sonsuz varlıklar şahit. Tekrar yaratılacağınıza neden inanmıyorsunuz? Kıyamet günü tekrar dirileceksiniz. Ona göre yaşayın. Ya Rabbi, Kur'an'ın mesajını anlamayı nasip eyle. Ya Rabbi, tekrar dirileceğimizi bilerek yaşayanlardan olmayı nasip eyle.